Merhaba arkadaşlar. Size basit bir maske yöntemi tanıtacağım. Bu gördüğünüz bir selpak mendili. Bu bir tane maşa. Herhangi bir alışverişe gittiğinizde bu selpaktan bir tane çıkarıyorsun. Bu selpağı çıkardıktan sonra bu şekilde bu gördüğünüz maşayı şu şekil takıyorsun. Daha sonra bunu bu tarafına takıyorsun. Bunu kafadan böyle geçirip şu şekilde maske olarak kullanıyorsun. Herhangi bir topluma, mağazaya girdiğinizde bu şekil yaptıktan sonra rahatladığında, yola evine geldiğinde bunu en kısa yönden şu şekilde basıp buradan çıkarıp alıyorsun. Daha sonra bunu çöpe atıyorsun. Bunu e, en kolay yoluyla bunu da daha sonra sürekli cebinizde tuttuğunuz için selpaktan çıkarıp takıp tekrar tekrar kullanabilirsiniz. En güzel yöntemi bu. Bu virüsten korunmak için. Yardımcı olduysam ne mutlu bize. Saygılarla.